Bu yayın kesitleri TRT Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Beşiktaş'ta. Şimdi çok biraz geriye götüreyim. Skorer 10 numara dediğin zaman Mehmet Özdilek, Şifo Mehmet.
Tabii.
Yani Beşiktaş tarihinin direkt forvet olmamasına rağmen, santrafor olmamasına rağmen en çok gol atan ikinci oyuncusudur. Derbileri boş geçmez falan. Çok
Hep yani hem asist hem golde iki haneli rakamlara ulaşır.
Tabii ulaşan bir isimdir. Şimdi Beşiktaş'ta hep bu böyle bir özlem vardı. Sonra Sergen Yalçın'la giderildi o özlem. Sonra oralar boş kaldı. Bir Ljajic falan geldi. Oldu olmadı. Şimdi Rafa Silva bu manada o boşluğu dolduracak bir isim bir kere. Yani golcü özelliği. Immobile ile olan uyumları sezon içerisinde de devam edecektir ki tarih yine az önce stoperleri saydığımız gibi hücum hattında da bu eşleşmeleri, bu birliktelikleri bize gösterir. Beşiktaş'ın hücum hattı bu sene tadından yenmez. Bunda hiçbir beis yok bence. Şimdi Semih Kılıçsoy'u da denkleme koyalım. Genç Hekimoğlu da süre alacaktır. Rashica yine bir sağ ön gelecek. Burada çok problem görmüyorum. Şimdi Muçi ki kadroda yok, o kullanılacaktır. Yani ilk 11 özelinde. Ama oyun tek taraflı oynanan bir oyun değil. Çok kompakt bir oyun. Hele ki son yeni futbolda, yeni teknik adamlarda 40 tane maça çıkıyorsunuz. Karşınızda 4-5 tane takım size karşılık vermeye çalışıyor. Derbileri falan düşündüğünüz zaman.
Evet.
Yani onun dışında o hızlı geçişleri engelleyebilecek, o füleli stoper dediğimiz, kenar bekleri dediğimiz eksikleri var Beşiktaş'ın. Ben bardağın boş tarafını söyleyeyim de dolu tarafını herkes konuşuyor. Yarın testi kırılır.
Bardak ne kadar boş?
Bardak şu an bence %60 dolu.
%60 dolu.
%40 önemli bir oran. Niye? Ben arka dörtlüde Paulista tamam ama diğer üçünün Beşiktaş'ın ilk 11'de değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Kalecide de problem yok. Ve Beşiktaş'ın iyi bir orta saha, yani sağ önden önce 8 numaraya, yani o çift yönlü kullanabilen, gitgeli yapabilen ve sağlam savunması da olan güçlü bir orta sahaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Muçi yapamaz mı onu?
Muçi yapamaz. Muçi geçişi kolaylaştırır rakibe. Zayıf bir fizik gücü var. Ya bir de rakip kare
Hadzi
Hani
odağı.
Ahmetoviç'in dönüşü nasıl olacak, ben onu merak ediyorum.
bazı oyuncular mesela dönüşürler ya.
Anladım.
Muçi'de öyle bir dönüşüm denense olabilir mi?
Ben çok imkan onda görmüyorum. Yani bugün Gedson, Salih, Amir denkleminden konuşuyoruz. Çünkü Musrati muhtemelen oynayacak zaten, yere garanti.
Fakat Hacı Ahmetoviç pek düşünmüyor galiba Beşiktaş.
Yok çünkü o oyun biraz hani Musrati zaten 11 oyuncusu. Bir de Hacı Ahmetoviç'i koyduğunuz zaman yani bu sefer ön taraftaki kreatifliği düşürürsünüz. Kısır 2-6 oluyor.
2-6 oluyor o zaman.
Kısır bir oyuna döner. Ben o özellikle oynattığı sisteme hazırlık maçlarına dikkat ediyorum. Dörtlü savunmanın önüne iki adam bazen koyuyor ama genelde tek deniyor.
3-2 ya da 3-1 yapıyor. Yani bu sistemde kenar beklerinizin rakip bayrak direğine kadar uçup kaçması lazım. İyi Rozier'i düşünelim. Sergen Yalçın döneminin şampiyon yılın Rozier'i.
İki tarafta da öyle beki yok Beşiktaş'ın.
Yok. Sacha Boey, Ferdi, Osayi, yani kimle yarıştığınızı düşünerek lige gireceksiniz. Masuaku öyle bir maç çıkarttı ki ligin en iyi sol beki dersiniz ama 3 ay araki Masuaku bulasınız. Yani bu takımlar istikrarsızlığı kaldırmaz. Bazen %90 oynayıp bazen %30 oynadığınızda sıkıntı oluyor. Bana %60 oyna. Bazen 55'e düş, bazen 70'e çık.
Ama hep oyna.
Evet, bazen 70'e çık. Yani 90-30 arası Beşiktaş'taki problemlerden bir tanesi bu. Elinde çok yabancı var, çıkaramıyor. Sözleşmeleri önce feshetmesi lazım ki yeni takviyeleri yapsın. Çalışmaları sürüyor ama bir handikap var Süper Lig'de. Ligin 5. haftası transfer dönemi hala açık. O yüzden kimse umudunu <laughs> kaybetmesin. Yani uzun süreçte bu eksikler giderilecek gibi görünüyor. Hocanın oynatmak istediği oyunu anlıyorum. Beşiktaşların seveceği bir oyun, hoşuna gideceği bir oyun ama o arkadaki defoları kapatmazsanız ön tarafın üretiminin emeğine yazık olur.
Hocam yine çok fazla soru var. Birkaç mesaj okuyayım, sözü size bırakayım Beşiktaş'la ilgili.
Tabii lütfen.
Ali Bediran Cengiz, Denizli'den selamlar, babam Nuri ile izliyoruz demiş. Biz de selamlarımızı iletelim. Fenerbahçe bu kadroyla 100 puanı geçer diyor Egemen. Bu sene yalnız puan alma sayısı düşecek takım.
Bir takım eksiğimiz var.
Ergin, şuna ne diyeceksin? Yine böyle bir hayal transferi sorusu gibi ama bilmiyorum, belki de değildir size göre. Ali Eren sormuş. İyi yayınlar. Bugün Chiesa Beşiktaş haberleri çıktı diyor. Sizce gelme ihtimali nedir demiş. Duydun mu sen böyle bir haber?
Yani yok, duymadım ki zaten bölge doldu. Yani Abubakar elden çıkartılır. Muleka var. Yani öyle bir üst düzey transfer o bölgeye yapacağını düşünmüyorum Beşiktaş.
Şimdi tabii biz bunu okuyunca izleyicilerimiz de biraz esprili bir şekilde benzer mesajları atmaya başlayabilirler.
Yani atmaya başladılar.
<laughs> Transfer günü etiketiyle yazın lütfen mesajlarınızı, düşüncelerinizi. Hem takımlarınızla ilgili hem rakiplerinizle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ve şimdi hocam, bu Beşiktaş bu kadar büyük çalkantılı bir sezonun ardından çok çabuk toparlanabilir mi? Bir takımın bir anda bu kadar büyük dönüşümü, şampiyonluğa ortak olacak kadar yarışın içine girmesi mümkün mü?
Bir kere şu söylemenize sonuna kadar katılıyorum ve bunun sadece futbolcuyla sınırlı kaldığını düşünmüyorum. Takımdaki en alt birimden en üst birime kadar, başkanına kadar çalkantı yaşayan bir Beşiktaş'tan başlıyoruz. Son dönemde iki tane başkan değiştirdi. Evet. Son dönemde Beşiktaş belki tarihinde hiç yaşamadığı bir sezon içinde 4 tane 5 tane hoca değişikliği yaşadı.
Tabii aynı soruyu Ergin'e de soracağız yani.
Tabii yani
Belki senin farklı bir bakış açın da olabilir Beşiktaş özelinde.
tabii gelen futbolcular giden futbolcular açısından baktığınız zaman da Beşiktaş önemli bir çalkantı yaşadı. Kolay değildir tabii ki ama bence Beşiktaş görebileceği kadar Çalkantıyı gördü. Dibi demeyeyim, yanlış anlaşılıyor öyle deyince, çalkantı açısından gördü. Bundan sonra hani ayağını bir yere vurup yukarı bir çıkışı gerekiyor. Şu yapılan 3 transfer Beşiktaş taraftarını havaya sokmuştur. Görüyorum, izliyorum. Muhabirlerimizden sevgili Mustafa'dan da çok bilgi alıyoruz sağ olsun. Hocanın da takımın üstündeki etkisinin, yaptırımının çok kıymetli ve değerli bir seviyede olduğunu söylüyorlar. Bu nedenle Beşiktaş bir çıkış yakalayacaksa artık o çıkış başlamıştır, devam etmelidir diye de düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın sorunları tamamen bitti mi? Beşiktaş'ta her şey güllük gülistanlık mı? Ergin daha iyi ifade edecektir. Ben dışarıdan baktığım kadarıyla değil. Halen eksikleri var. Halen en büyük problemleri cebinde parası da olsa eksiklerini tamamlayacak oyuncuları belirlemiş olsa da alamıyor. Çünkü gönderemiyor.
Peki Ergin şunu en azından yaşatabilir mi Beşiktaş? Evet, sorunlar var. Sağ bek istediğimiz gibi değil diyebilir Beşiktaşlılar. Sol bek istediğimiz gibi değil. Stoperler oturmadı. Fakat biz çok atan takımız.
Evet.
Yediğimizden fazlasını atarız ve maçları alırız.
Atıyoruz. Alırız.
İmajını verir mi bu sene Beşiktaş?
Tabii verebilir. Çok da sever Beşiktaş tribünü, taraftarı bunu. Beşiktaş elbette herkes şampiyon olmak ister. Herkes şampiyon olmak için zaten kadro kuruyor, kupa mücadelesi veriyor. Ama iyi tanıdığımı düşünüyorum o DNA'yı. Şampiyonluk mücadelesinin içinde olmak, 30. 31. 32. haftayı görmek, sahada, ciğerde, zihinde ne varsa sahaya bırakan bir ekip görmek kafi geliyor Beşiktaş taraftarına. Elbette herkes şampiyon olmak ister. Örneği nereden vereyim? Bilic. Bilic'li Beşiktaş ilk ikiye giremedi iki sezon. Derbi kazanamadı doğru düzgün. Ama üçüncü sezonuna zordur. Büyük takımda 2 sene şampiyon olamayıp üçüncü sezona nasıl başlayacaksınız? Zordur. Kimse Bilic'e git demedi. Bir kere istifa sesi çıkmadı. Premier Lig'den teklif geldiği için kendi ayrıldı. Yani söylemek istediğim şey şu. O mücadeleyi sahada yürümek mi varmak mı derler. Varmak güzel ama yolun güzelliği, o yürürken alınan keyfi Beşiktaş taraftarının kabul ettiğini, edebileceğini görüyorum ben. Bu takım, bu oyun anlayışı, Bronckhorst bunu vaat ediyor bence.
Evet, bunu vaat etti. Fazlasıyla vaat etti yani. Bu hazırlık maçlarında bunu görüyoruz ve şunu gördüm ben, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çok ciddiye alıyor Van Bronckhorst olayı. Yani büyük bir dönüşüm başladı ve herkes ayağını denk alsın havasında sanki.
Diyor. Ya işte özür dilerim hocam. Sıkıntı yani hocamızın arkasındayız, skorlar ne olursa olsun vesaire. Yani tabela belirliyor. İstediğiniz kadar hani dominant olun, uçun kaçın sahada. Son düdük çaldığında kafayı skorboarda çeviriyor insanlar. Orada artı 3 yazmıyorsa, yani 3 puan yazmıyorsa maalesef yani bu böyle. Şampiyon oldu Okan Hoca Başakşehir'de, ertesi sezon gitti. Abdullah Hoca şampiyon oldu Trabzonspor, ertesi sezon ilk yere gitti.
Sergen Hoca.
Sergen Hoca şampiyon oldu gitti. Yani burada oyun kadar, mücadele kadar o skorları da alarak yarışın içerisinde kalıyor olmanız lazım.
Çok kolay iş değil, kazanmanız lazım.
Bazen hocaların, teknik adamların backgroundları, isimleri ülkemizde futbola bakış açısını değiştirmiyor. Yine başarı üzerinden okuyoruz. Sadece biraz daha kredisi fazla oluyor. Değişen bir şey yok. Sonlar hep aynı.
İzleyicilerimiz diyor ki mesela Selçuk Şen şöyle yaklaşıyor. Erdoğan abi severek izliyoruz, dinliyoruz konuklarımızı. Geçen sezonki gibi 90 barajını aşan bir lig istemiyoruz demiş. Rekabetin olduğu bir lig istiyoruz. İnşallah böyle olur. Çocuklarım Ata ve Aren'inle birlikte izliyoruz. Onların da selamı var demiş Başaşçı Selçuk.
Bence çok güzel bir temenni. Bu temenninin altında yatan sebepler de belli. Kafadan iki tane takım kopup gitmesin. Diğer takımlar sadece işte birkaç takım Avrupa kupalarına katılmak için mücadele edip diğerleri kümede kalma mücadelesi vermesin. Düşenler kalkanlar erken belli olmasın. Çok da haklı. Oyunun kalitesi düşebilir. Ama ben bu sene öyle bir sezon yaşanacağını düşünmüyorum.
Kopup gitmezler değil mi?
Kopup
Bence de gitmez.
Öyle biraz zor görünüyor.
gideceklerini zannetmiyorum.
İrşat Memiş de başka bir olaya dikkat çekmiş. Türkiye'ye illaki isim yapmış, piyasa yapmış oyuncuları getirmek hata diyor izleyicimiz. Asıl yatırım yapılması gereken scout ekipleri dünya çapında oyuncuları keşfedip Türkiye'de geliştirip ve pahalı piyasaya sürmeleri daha doğru olur demiş. Ekonomimiz belli. Portekiz'deki Benfica, Porto gibi takımları örnek alabiliriz diyor izleyicimiz.
Ama başarı bekliyorsunuz ama ardından diyorsunuz ki hemen başarıysa o tip oyuncuları transfer etmek mümkün değil takımlara. Kolay değil. Kabul görmüyor. Neden? Bu bizim kalitemizde ve kalibremizde bir oyuncu değil. 2 sene, 3 sene bunu mu bekleyeceğiz, gelişimini mi bekleyeceğiz diye yorumlar yapanların sayısı çok fazla. Belki izleyicimiz o açıdan bakmıyor, o pencereden bakmıyor ama öyle bakanların sayısı o kadar çok ki onun için hemen olmuş, bitmiş, kariyeri belli oyuncular transfer edelim ki itiraz gelmesin peşinde transferi yapanlar.
Evet.
Onların da haklı oldukları birçok sebebi sayabiliriz.
Ben bir de bu olaya şöyle bakıyorum. Dünya o kadar küçüldü ki artık ve teknoloji sayesinde her yer, herkes saniye saniye izleniyor. Yani dünyaya ışık veren, gerçekten değeri yükselecek gençler zaten çok önceden belirlenmiş oluyor.
Rezerve edilmiş oluyor onlar.
Tabii ki ve Türkiye'yi tercih etmiyor. O gençler de Türkiye'yi tercih etmiyor. O gençler Portekiz'i, Benfica'yı, Porto'yu şunun için tercih ediyorlar. Porto onlar için çok güzel bir basamak. Dünyada gelmiş geçmiş bütün önemli futbolculara bakın. Bir Porto, Benfica altyapısı olabilir. Evet. Zaten dünyada iki ekol var şu anda. Yani izlediğimiz bir Porto, İspanya gibi ekol, Güney Amerika'ya bağlantılı olan ekol. Bir de Fransa, Belçika, Hollanda gibi Afrika'ya bağlı olan ekol. Şimdi orada o futbolcular çok kolay tespit ediliyorlar ve Türkiye'yi Şu imajımız kötü olduğu için tercih etmiyorlar. Türkiye'den genç oyuncu yetişmez. Böyle bir imajımız var maalesef. Bunu yıkmalıyız, bunu kırmalıyız önce. Biz kendi oyuncularımızı herhalde yetiştirirsek çok iyi olur.
Ya teorik olarak çok güzel bunlar. Hepimizin temennisi ama uygulama aşamasında teknik direktörler koltuk koruma güdüsüne gidiyorlar. Çünkü 5 tane gençle sahaya çıkması, mesela benim bir futbol sever olarak içim eriyor bu çocukları izlediğim zaman.
Ne kadar hoşumuza gidiyor değil mi?
Oh diyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama şimdi ben icra makamı değilim.
Evet.
Yani sorumluluk da bende yok. Skorun yansıması bana da olmuyor. Bir de teknik adam olarak bakalım. Şimdi tamam gençleri oynatmak güzel, hoşumuza gidiyor da skoru alamadığın zaman 6. hafta diyorlar ki hocam teşekkür ederiz buraya kadarmış. O koltuk koruyor. Yönetim kendi koltuğunu koruyor. Yani bu bir paradoks aslında. O yarışmacılığı bence biraz zihniyetimizi değiştirmemiz lazım.
Aslında izleyicilerimiz, özür dilerim, izleyicilerimizden bir tanesi benim de şöyle gözümün önünde bu konuya çok güzel değinmiş.
Peki gecenin
O benim üzerimden söylemiş. O da çok hoşuma gitti. Hani bu kadar konuşuyorsunuz da git de bir takım çalıştır seni de görelim demişler. Doğru, haklısınız. Evet ama burası işte bu koltukta oturma sebebimiz de bunları eleştirmek, belki doğruları dile getirmek.